Hepinizi Özel Bursa Kültür Okulları adına selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz efendim. Bugün yeni bir çalışmanın eşiğindeyiz. Aile ve çocuk yazarı Sayın Zeynep İşman hanımefendi, MomTalks proje ortağımız olarak aramızda. Yıldırım Bey ile beraber bu yeni çalışmamız hakkında yapacağımız bilgilendirme toplantısında sizleri ağırlamaktan onur duyuyoruz, şeref duyuyoruz. Hoş geldiniz efendim. Ben birkaç cümleyle Özel Bursa Kültür Okulları'nın genel görünümünden bahsetmek istiyorum. Okulumuz Bursa'da özel okulculuk geleneğinin oturmasında ve kurumsallaşmasında etkin bir rol oynamış bir kuruluş. Bunu yöneticilerimizle, ki onların bir kısmı aramızda, tabii başta yönetim kurulundaki arkadaşlarımız, ardından yöneticilerimiz, bize paydaş olan velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz ve bizim kamuoyuna yansımamıza vesile olan, aracılık eden siz dostlarımızla kurumsal bir kimlik 23-24 yıllık bir süre içerisinde şekillendi. Bu bizim için kıvanç verici bir hadise. Kültür okullarının görünen yüzünde akademik yönden yetkin bir okul, başarılı bir okul olması var. Ve önemli olan bunun devamlılık arz eden bir başarı olması. Yıla, süreye, belirli bir konjonktüre bağlı değil, devamlılık arz eden bir başarı olması. Fakat geneli hedefleyen, akademik ortalamayı okulun geneline başarı olarak yansıtan bu okulun akademik çalışmalarının yanı başında eğitimdeki yeni trendleri dünya genelinde takip ediyor olması ve ulusal organizasyonlar düzenleyerek dünya genelinden edindiği izlenimleri yansıtıyor olması da kurumumuzun, Özel Bursa Kültür Okulları'nın öne çıkan misyonlarından biri.
Bu kapsamda öğretmen ve öğrencilerimizi yurt içinde ve yurt dışında yüzlerce bilimsel kongre, çalıştay, konferans ve eğitim fuarına katılmalarının şartlarını oluşturuyoruz. Eğitim teknolojilerini geliştirme yolunda da öncülük yaparak çıtayı hep yükseltmeye çalışıyoruz. <clears throat> Dünyanın birçok ülkesinde eğitimin çeşitli boyutlarında en iyi örnekleri bulma gayretimiz aralıksız devam ediyor. Bu bağlamda kıta Avrupa'sında, Amerika'da, Avustralya'da okul öncesi, ilköğretim ve ortaöğretim düzeyinde yaptığımız gezi ve incelemelerle bir takım bununla birlikte dünyanın saygın üniversitelerinde, mesela Harvard'da, Oxford'da, Cambridge'de, MIT'de, Paris Sorbonne'da, Kaliforniya'da, Stanford'da, bu üniversitelerinin birçoğunda veli ve öğrencilerimiz için inceleme çalışmaları yapıp buralardan elde ettiğimiz kazanımları somutlaştırarak kendi kültürümüzle Türk insanının algısına sunmak üzere edindiğimiz birikimleri harmanlayıp ülkemiz insanının hizmetine sunuyoruz. Bunu temin için de her yıl yurt dışındaki eğitim fuarlarına gidiyor, eğitimdeki gelişmeleri birebir takip ediyoruz.
Düzenlemiş olduğunuz bu basın toplantımıza göstermiş olduğunuz nezaket ve davetimize icabetten dolayı da teşekkür ediyorum. Zafer Hocam çerçeve olarak özellikle 5 Ekim tarihindeki MomTalks'ta yapacağımız ev sahipliği ile ilgili de özel bilgiler aktardı. Ben çok geniş olmayan biraz kısa bir parantezle 5 Ekim'deki etkinliğimizle ilgili bir özet bilgi aktaracağım. Daha sonra kapsamlı olarak burada Zeynep Hanım, Momtalks'ın partneri ve Bahar Hanım'la birlikte uzun yıllardır bu sene nasip olursa 11.sini bizimle birlikte düzenleyecekleri bu etkinliğin 2017 yılında başlayan bir hikayesi var. Onunla ilgili de sizlere detaylı bilgi aktarımında bulunacak. Biz Özel Bursa Kültür Okulları olarak ulusal çapta yeni bir organizasyona ev sahipliği yapmanın doğrusu heyecanını yaşıyoruz. 2023-24 eğitim öğretim yılında yine ulusal düzeyde Eğitimde Değişim Konferansı, Değişim için Yeniden Okul başlığıyla Aralık ayında Bursa'da hem Bursa'daki birçok eğitimciyle bölgeden ve Türkiye'nin birçok farklı noktadan gelen eğitimci arkadaşlarımızla okulu tartışmıştık. Ardından pandemiyle ara verdiğimiz, inkıtaya uğrayan ulusal düzeydeki Revelation yarışmamızı Nisan ayında ve ardından da birincisini düzenlemiş olduğumuz Kültürlü Çocuğun, daha doğrusu Kültürlü Çocuk Festivali programı Kültürlü Çocuk markası altında icra etmiştik.
5 Ekim'deki MomTalks'ta bunun öncesinde yazın, Haziran-Temmuz ayında daha henüz kuluçka sürecindeyken Zeynep Hanım'la yapmış olduğumuz kendilerine nezaket gösterip Bursa'ya davetimize icabet etmişlerdi. Aslında çok uzun yıllar öncesinde başlayan bir karşılıklı tanışma sürecinin belki de ön ekinimi olmuştu. Kader 2024 Ekim ayında bizi bir araya getirmek üzere buluşturdu.
Öncelikle kültür okullarına çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Misyonumuz aynı, niyetimiz, inancımız, hedefimiz aynı. Tam da bu yıl Bursa'ya gelsek, MomTalks'u Bursa'da yapsak, nasıl yapsak, nerede yapsak diye düşünürken bizle birlikte bu yola çıkmak istediler. Bütün ekip en az bizim kadar büyük bir inançla, canla başla çalışıyor. O yüzden bize ev sahipliği yaptıkları için, ortak bu çalışmaya dahil olmak istedikleri için çok teşekkür ediyorum öncelikle. MomTalks nedir, nasıl çıktı bu fikir? Çok kısaca onu anlatmak istiyorum size. 2017 yılında şöyle bir baktık annelere, manzaraya ve çok böyle kısa bir araştırma yaptık. Piyasa araştırması gibi. Ve gördük ki annelerin çocuk yetiştirme konusunda, dedik ki çocuk yetiştirirken en çok hangi konularda zorlanıyorsunuz? En çok neye ihtiyacınız var? Ve görünen manzara şuydu. Anneler çok yalnız, kendilerini çok yalnız hissediyorlar. Bütün sorumluluğu üzerlerinde hissediyorlar. Kendilerini eksik ve yetersiz hissediyorlar ve kafaları çok karışık. Kime inanalım, neye inanalım? Bugün doğru dediğimizde yarın yanlış deniliyor diye böyle bir kafa karışıklığı vardı. Ve tabii insan bu bilgi kirliliğinin içinde kaybolunca iç sesini de unutuyor. Çocuğuyla olan ilişkisini de sağlıklı yaşayamıyor. Hemen akabinde ben o dönem psikoloji yüksek lisansı yapıyordum. Bir tez çalışması yaptım. Bu sonuçlar çok ilgimi çekti çünkü. Ona da dedim ki sosyal medyanın annelik olgusuna etkisine bir de bunu inceleyelim diye. 500'e yakın anneyle görüştüm her kesimden. Evli anne, bekar anne, çok çocuklu, tek çocuklu, eğitim durumu fark etmeksizin. Ve orada da aslında eminim ki tahmin edebileceğiniz gibi şöyle bir sonuç ortaya çıktı. Anneler ne kadar çok sosyal medyanın içinde vakit geçirirse ve çocuk yetiştirme başlığı altında ne kadar çok hesap, profil, kişi takip ederse o kadar çok kendini eksik ve yetersiz hissediyor anneliği konusunda. O kadar kaygılı hissediyor kendini.
Sayın hocam buradayız.